Burada yer alan bilgi, yorum ve tavsiyeler yatırım danışmanlığı kapsamında değildir. Yatırım danışmanlığı hizmeti aracı kurumlar, portföy yönetim şirketleri, mevduat kabul etmeyen bankalar ile müşteriler arasında imzalanacak olan yatırım danışmanlığı sözleşmesi çerçevesinde sunulmaktadır. Bu kanaldaki yorumlar sadece benim kişisel yorumlarımdır. Benim bu yorumlarım sizin mali durumunuz ile risk getirinize uygun olmayabilir. Bu nedenle kanalımda yer alan bilgi ve yorumlara dayanarak kesinlikle yatırım yapılmamalıdır. Arkadaşlar iyi akşamlar. yirmi altı Ocak saatlerimiz on altı kırk üç. Haftanın ortasındayız. Emtia fiyatlarındaki yükselişler devam edecek mi? Borsadaki satışlar devam eder mi? Kripto para piyasasındaki yatırımcılar ne yapmalı? Hem küresel hem yurt içi ekonomilerde hangi gelişmeler yaşanıyor? Seçim süreci piyasaları nasıl etkileyebilir? Neleri takip etmemiz gerekiyor? Bu gibi soruların cevabını vermeye çalışacağım. Umarım faydalı olabilirim. Rakamsal değerlerle sohbetimize başlıyoruz. Borsa İstanbul yüz Endeksi beş bin iki yüz seksen puan seviyesinde sıfır virgül otuz üç puanlık bir değer kaybı olduğunu gözlemliyoruz. Borsa tarafındaki ikinci ve üçüncü alımlarımızı daha yapmadık. beş bin puan seviyesinin altında yapacağız. Bu taraftaki beklentimde, öngörümde herhangi bir değişiklik yok. Dolar T L kuru on sekiz seksen bir lira seviyesinde olduğunu gözlemliyoruz. Kapalı çarşı piyasasında dolar T L kurunun on sekiz doksan altı on dokuz lira aralığında olduğunu gözlemliyoruz. Biraz daha on dokuz sıfır iki on dokuz sıfır beş lira aralığındaydı. Biraz daha geri çekildiğini serbest piyasalarda görüyoruz ama ekranlarda bu yatay süreç, baskılanma süreç devam ediyor. yirmi elli lira seviyesinde Avro T L kuru serbest piyasalarda yirmi altmış iki yirmi altmış dokuz lira aralığında. Yine burada bir farklılık olduğunu gözlemliyoruz. Diğer yandan Euro dolar paritesinde bir sıfır dokuz seviyesi test edilmişti. Burası direnç seviyesi ve burayı test ettikten sonra bir sıfır yedi seviyesine kadar bir düzeltme hareketi, bir kar satışı beklediğimi ifade ettim. Aynı beklentim, aynı öngörüm devam ediyor. Euro dolar paritesinde düşüş öngörüm bir sıfır yedi seviyesine kadar devam edebilir. bir sıfır dokuz yirmi dokuz seviyesi bugün test edildi. Şu an bir sıfır sekiz doksan bir seviyesinde. Euro dolar paritesindeki seyir benim açımdan negatif yönde devam edebilir. Kademeli düşüşlerde bir sıfır sekiz, devamında bir sıfır yedi seviyesine kadar düşüşleri takip edebiliriz. Küresel piyasalarda pariteleri etkileyen unsurların başında Almanya, Rus, Alman tanklarının Ukrayna'ya verilmesi gibi bir süreç onaylandı bu hafta biliyorsunuz. Rusya tarafından bu konuyla alakalı daha bir açıklama gelmedi. Yani yeni bir e, misilleme olacak mı? Nasıl bir açıklama gelecek? Bu pariteler üzerinde nasıl bir etkiye neden olacak? Bunu muhtemelen hafta sonu hep beraber göreceğiz.
Vladimir Putin genelde hamlelerini sonradan yapıyor. Birkaç gün düşünüyor, taşınıyor, heyetine soruyor, ortamı kokluyor, ondan sonra hamlesini uyguluyor. Daha yılın ilk günlerindeydi biliyorsunuz. Ukrayna'dan altmış üç Rus askerini öldürmesi hadisesinden sonra bir hafta bekledi. Sonrasında ciddi bir misilleme gerçekleştirdi. Ukrayna'nın İçişleri Bakanı'nın bulunduğu helikopter düşürüldü. on dokuz civarındaydı sanırım ölüm sayısı. Putin'in misillemesi genelde anında değil, birkaç gün sonra yaşanabilir. Altının ons fiyatı bin dokuz yüz otuz iki dolar seviyesinde. bin dokuz yüz bin dokuz yüz elli dolar aralığına sıkıştı. Takip ettiğimiz bant aralığı bin sekiz yüz elli bin dokuz yüz elli. Burada herhangi bir değişiklik yok. Yine yüksek olduğunu gözlemliyoruz. bin dokuz yüz kırk dokuz dolar seviyesine kadar bugün yükseldi. Şu anda bin dokuz yüz otuz iki dolar seviyesinde. bin dokuz yüz otuz bin dokuz yüz elli dolar aralığında bugün gidip geldi. Ama benim nazarımda yüksek. E, alım seviyelerimizi özellikle gram altın yatırımcısı çok iyi biliyor. Ne zaman ki altın ons fiyatı e, bin sekiz yüz elli bin sekiz yüz altmış dolar seviyesinde karşısındaki gram altın kaçı tekabül ediyorsa buradan gram altın tarafına giriş yapacağız. Şubat ayının on beşine kadar bu süreci beklemeye devam ediyoruz. Öngörülerim vardı. Bu öngörüm halen geçerli. Ons altında bin sekiz yüz elli bin dokuz yüz elli bant aralığını takip ediyoruz. Bugün bin dokuz yüz elli dolar seviyesi test edildi. Riskli fiyatlamalardan geçiyor. Çok agresif yükseldi. Mutlaka bir düzeltme yapması gerekiyor. En az yüz dolar bir düzeltme yapması gerekiyor. Kenarda sakin bir şekilde alım yapmak isteyenler bekleyebilir. Elinde dolar bulunan, dolarla alım yapacak olan, parite üzerinden alım yapacak olan yatırımcısının da yine kenarda sessiz ve sakince beklediği bir süreçten geçiyoruz. Gram altın T L fiyatı ekranlarda bin yüz yetmiş beş lira seviyesinde. Kapalı çarşı piyasasında bin yüz seksen bir bin yüz seksen altı lira aralığında işlemler gerçekleştiriyor. Bugün bin yüz doksan sekiz lira seviyesine kadar yükseldi. Ancak agresif bir yükseliş olduğu için, sağlıksız bir yükseliş olduğu için tekrar gerilediğini gözlemliyoruz. bin yüz seksen altı lira, on iki liralık bir değer kaybı olmuş akşam saatlerinde. Yine yüksek, daha önceki videolarımda anlattığım gibi pazartesi günü. Yine bin yüz kırk, bin yüz elli bu seviyelere gerilediği zaman alım yapılabilir. Ama şu, şu an veya bu seviyelerden alım yapmanın uygun bir seviye olmadığını şahsen düşünüyorum. Ee, kısa vade için beklemek daha mantıklı. Orta vadedeki düşüncemde herhangi bir değişiklik yok. bin iki yüz seksen, bin üç yüz elli, bin dört yüz elli, bin beş yüz elli yukarı yönlü hareketlerini devam ettirecek bir gram fiyatı karşımızda göreceğiz. Ancak bu bir aylık süreç içerisinde, özür dilerim, bu üç haftalık süreç içerisinde Gramında seksen bir lira yükseldi. Gramında seksen bir lira. üç haftada seksen bir lira. Çok önemli bir yükseliş. Çok önemli bir getiri. Çok önemli bir kazanç. Yani bir kilogram altında seksen bir bin lira üç haftada. Dolayısıyla bunun bir düzeltme yapması gerekiyor. Alım yapacak, almayı ihmal etmiş arkadaşlarımızın da biraz daha beklemesi gerekiyor. Gümüşün ons fiyatında yirmi üç seksen devamlı yirmi iki seksen dolar seviyesine kadar bir geri çekilmenin mümkün olacağını ifade etmiştim. Altın gümüş rasyosu seksen iki seviyesine kadar yükseldi. Yani o seviyelerde de uyarı yapmıştım. Altınla gümüş almak isteyen arkadaşım, fırsat mı kolluyorsun? Buyur kardeşim, fırsat. Dolarla gümüşün ons fiyatındaki düşüşleri bekleyen kardeşim, fırsat mı bekliyorsun? Buyur, gümüş bedava. Gümüş için pazartesi günü ve ondan önceki haftalarda ciddi uyarılar yaptım. Gümüş arkadaşlar hem dolar bazlı hem de rasyo, yani altın gümüş rasyo nedenle bedava, çok ucuz. Bunları mutlaka değerlendirmek lazım. Şu anda altın gümüş rasyosu seksen doksan beş seviyesinde. seksen seksen iki dolar aralığında gelip gitti. Ancak e, çok benim nazarımda yüksek kaldığı için gümüş oldukça bedava kaldı. <clears throat> Bu hafta elinde dolar bulunduran arkadaşlarımızın altınım var ancak gümüşüm yok, ben altınımla gümüş almak istiyorum diyen arkadaşımızın da parite üzerinden bu işlemleri gerçekleştirmesini önemsiyorum. Bu hafta rasyonun yükselmesinden dolayı e, özellikle e, sanal E T F'lerde, fonlarda gümüş girişinde rekorlar kırıldı bu hafta. Rasyo nedenli gümüşün baskılanması, gümüşün düşmesiyle birlikte gümüş fonlarına müthiş bir giriş oldu arkadaşlar. Bakın bu çok önemli bir gelişme. Gümüş fonlarına girişin hızlanması bir haftalık süreç içerisinde gümüşün ons fiyatında yirmi beş dolar, bu bir hafta içinde yirmi altı dolar seviyelerini görebiliriz. Gümüşte agresif yükselişler yaşanabilir. Elinde dolar bulunduran veya altın bulunduran arkadaşlarımızın da gümüşün ihmal etmemeli. Gümüş oldukça ucuz bir fiyatlamadan geçmekte. Çok yakın bir zamanda, bir haftalık zaman içinde yirmi dört yirmi beş dolar seviyesine kadar hızlı bir yukarı yönlü atak yaparsa şaşırmayın. Gram fiyatına bakalım gümüşün. on dört nokta kırk iki. Gümüşün gram fiyatı için yine pazartesi günkü videomuzda ucuz ve bedava olduğunu ifade ettik. Yıla on dört otuz beş lira seviyesinden başlamıştı. on dört kırk iki lira seviyesinde hemen hemen aynı. Altının bu kadar yükselmesine rağmen altın gümüşsüz yükseldi arkadaşlar. Altın yalnız başına yükseldi. Bu da sağlıksız bir yükseliş. O yüzden gümüşün bu kadar geride kalması, düşük kalması, fiyatlamalar diyor ki beni al.
Beni al diyor, seninle konuşuyor fiyat. Ben diyor yıla on dört otuz beş lira seviyesinden başlamıştım. on dört kırk iki lira seviyesindeyim. Gram altın bin yüz on dört lira seviyesinde yıla başladı. bin yüz doksan sekiz liraya kadar yükselirken gümüşte tık yok. Ha, o zaman ben eğer bir şey satın alacaksam geride kalmış olan değeri düşük veya baskılanmış ne varsa onu satın alırım düşüncesiyle gümüş tarafını önemsiyorum kıymetli arkadaşlar. Hem ons bazında hem gram bazında bedava. Önümüzdeki haftalarda gümüş tarafında agresif yükselişler göreceğiz. Belki yarın da görebiliriz. Aman dikkat edin. Bitcoin'de pozitif seyir devam ediyor. yirmi üç bin seksen altı dolar seviyesinde. Bitcoin sıfır nokta altmış altı puanlık bir değer artışı var. Bant aralığımızda bir değişiklik yok. yirmi üç yirmi beş bin dolar aralığında. Bitcoin'deki yatırımcı arkadaşlarımızın da yirmi yirmi beş bin dolar aralığını takip etmesi gerekiyor. Bu bant aralıklarında işlemler gerçekleşmeye devam edecek. Amerikan ekonomisi dördüncü çeyrekte yüzde iki nokta dokuz seviyesinde büyüdü. Bugün açıklandı. Saat on altı otuzda açıklanan Amerikan büyüme verisinin, üçüncü çeyrek büyüme verisinin beklentilerin üzerinde açıklandığını hep beraber görmüş olduk. Genel beklenti yüzde iki nokta altı civarında Amerikan ekonomisinde bir büyüme bekliyordu. yüzde iki nokta dokuz olarak açıklandı. Beklentinin üzerinde geldiği için bu da Amerikan ekonomisindeki görünüm için pozitif. Yani Fed'in bir noktada yirmi beş baz puanlık faiz artımlarının kesinleşmeye gittiği bir süreci bizi işaret ediyor. Şubat ayı itibariyle, Şubat ayı itibariyle yani önümüzdeki hafta itibariyle sanayide kullanılan elektriğe yüzde on iki indirim geldi arkadaşlar. Ee, önümüzdeki haftadan itibaren bir Şubat tarihi itibariyle sanayide kullanılan elektriklerde yüzde on iki indirimin gelmesi bütün sektörü, fabrikaları inşallah olumlu yönde destekler diye umut ediyoruz. Piyasalarda herhangi bir gerginlik, herhangi bir olumlu haber akışı falan hiçbir şey yok. Gergin bir şekilde yoluna devam ediyor. Çok böyle borsa tarafında rally görelim, işte emtia fiyatlarında rally görelim falan öyle bir şey yok piyasanın. Bir tadı tuzu yok yani. Diken üstünde gergin bir şekilde beklemeye devam ediyor. Bir bahane bekliyor piyasalar. En yakın bahane ne var mesela? Amerika Merkez Bankası Fed'in faiz kararı var. Amerika Merkez Bankası yılın ilk faiz kararını bir Şubat tarihinde açıklayacak. Muhtemelen yirmi beş baz puanlık bir faiz artırımıyla bu süreci artık yavaş yavaş sonuna geldiğini mesajını verecek.
Bu da iyimserliğe neden olabilir. Ancak e, piyasalar yeni bir hikaye arıyor. Bu hikayeyle birlikte artık ne, ne olacak, dananın kuyruğu nasıl kopacak bilmiyoruz. Ama genel tabloya baktığımız zaman da Türkiye dışarıdan bağımsız bir şekilde Türkiye ekonomi modeli, yani Türkiye kendi ekonomisinin modelini oluşturduğu için risklere karşı, gelişmelere karşı da her gün yeni bir hamle yapmaya devam ediyor. Gözlerimiz Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'nda. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası yüzde on iki civarında üstte bir faiz oranı vardı kur korumalı mevduat sisteminde. Bu sınırı kaldırmış oldu. Tekrar döviz cinsinden bankalara işte kur korumalı müşterinizi geçirin, tavsiye edin falan türünde bu piyasadaki kontrol mekanizmasının halen devam ettiğini gözlemliyoruz. Ama her şeyin aşırısı fazla. Eğer bankalar ısrarla müşterilerini ararlarsa gel e, dövizini çek, altınını çek ve çünkü çekmezsen Merkez Bankası bizi köşeye sıkıştırıyor, ceza yazacak. E, efendime söyleyeyim, mutlaka bunu ya kur korumalıya geçirmelisin ya da bunu çekmelisin türünden müşterilerin her gün arandığını gözlemliyoruz, şahit oluyoruz. Bu da zaman zaman güvensizliğe neden olabilir. Onda biraz daha şey yapmak lazım, yani bu tarafta biraz daha normalleşmeye geçmek lazım. Çok baskılamamak lazım. Ya çok vatandaşlara karşı bu söylem, bu dili biraz daha farklı kullanmak lazım. İyi anlatmak lazım. Adam istemiyor, bir şey yok ama adamı zorla kafasına vura vura bunu yapacaksın falan diye böyle bir zorunluluk yasa olarak zaten yok. Ama vatandaş bir şey bilmediği için haliyle evet tamam o zaman diyor. Yani alıp evime koyacak halim yok, iş yerime koyacak halim yok, cüzdanıma koyacak halim yok. E tamam, nasıl biliyorsanız öyle yapın. Nasıl olsa altınımı da dövizimi de bozdurursam, kur korumaya geçsem yukarıda bir risk alanım oluşmadığı için, bu riske devlet kefil olduğu için olabilir düşüncesiyle eyvallah çekiyor. Ama bu dışarıda çok dillendiği zaman, konuşulduğu zaman da farklı taraflara çekilebilir. Dikkat etmekte fayda var kıymetli arkadaşlar. Bugün e, Kandil, ben şahsınızın, ailenizin, evlatlarınızın kandilini kutluyorum. Bugün oruç tutan arkadaşlarımızın Rabbim oruçlarını kabul etsin. Namazlarını, ibadetlerini kabul etsin. Oruç tutamayan arkadaşlarımıza da acil şifalar diliyorum. Onların da niyetleri inşallah kabul olsun. E, Cumartesi günü inşallah tekrar görüşmek dileğiyle altın ve gümüş tarafındaki satış veya düzeltme hareketiyle alakalı düşüş öngörümü koruyorum. Başka bir şey yok piyasalarda. Ekstra anlatacağım bir şey yok. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, iyi akşamlar diliyorum.